Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma. Et-Tibyan okumalarına devam ediyoruz ve ikinci bölüme ulaştık. Allah Azze ve Celle'den ilmimizi artırmasını ve ilmimizle faydalandırmasını niyaz ederek dersimize başlayalım. Bu bölümde Kur'an okumanın ve Kur'an okuyanın başkalarına üstünlüğü konusunu işleyeceğiz. 15. hadisimizle An Ebi Mes'udin el-Ensariyyil Bedri radıyallahu anhu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme kal ye ummul kavme akra'uhum li kitabillah. Ebu Mes'ud el-Ansari el-Bedri radıyallahu anhu'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cemaate onların içinde Kur'an'ı en iyi bilen ve okuyan kimse imam olsun. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında imam olmanın diğer ölçülerini de bize bildiriyor. Bu hadisi şerif Sahih-i Müslim'de geçiyor arkadaşlar. Cemaate imam olacak kimseler Kur'an bilgisinde eşitlerse sünneti en iyi bilen imam olsun. Sünnet konusunda da eşitlerse hicret etmiş olan imam olsun. Hicret etme noktasında da eşitlerse yaşça en büyük olan imam olsun şeklinde imam olmanın şartları açıklanıyor. 16. hadisimize baktığımızda ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal kânel kurrâ'u ashâbe meclisi Umar'a radıyallahu anhu ve müşaveretihi kuhulen kânû ev şubbâna. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Yaşlı olsun genç olsun Allah'ın kitabını en iyi bilenler, kurra alimler, Ömer radıyallahu anhu danışma meclisini, Ömer radıyallahu anhu'nun danışma meclisi üyeleriydi. Hazreti Ömer gibi uzak görüşlü idareciler danışma meclislerine Kur'an-ı Kerim'i iyi bilen kimseleri aldılar ve onların tavsiyeleriyle de başarılı oldular. Ve yine alimlere göre Kur'an okumak Subhanallah ve la ilahe illallah zikirlerinden daha faziletlidir denilmiştir. Kur'an ve sünnetteki delillerle bunu anlıyoruz. Allah Azze ve Celle en iyi bilendir. Yine de İmam Nevevi'nin şöyle bir işaret ettiği nokta vardır. Kur'an'ı okumak zikretmekten daha faziletli olsa da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği bazı yerler ve bazı durumlarda Allah'ı zikretmek Kur'an okumaktan faziletlidir. Allah'ın Resulü rükuda Subhane Rabbiyel Azim, secdede Subhane Rabbiyel Ala zikredilmesini emretmiştir. Rüku ve secdede Kur'an okumakta Yasaklanmıştır. Demek ki bu hadislerden şunu anlıyoruz. Yani bazı yer ve mekanlarda Allah'ın zikredilmesi, bazı yerlerde de özellikle Kur'an'ın okunması daha faziletli olarak kabul edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'le meşgul olanlara saygı göstermek, onları üzmekten sakınmak konusu var. Bu da üçüncü bölümümüz. Ayeti kerime var arkadaşlar. Hac suresi 32. ayet. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Bu ayeti kerime ile başlıyoruz. Kim Allah'a kulluk etmeye vesile olan şeylere saygı gösterirse Allah'a saygı göstermiş olur. Çünkü bu davranış inanan kalplerin, Allah'tan korkan kalplerin o Allah'a saygısından, korkusundandır ayeti kerimesi. Ve yine Hac suresi 30. ayette de وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللّٰهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Kim Allah'ın hürmet edilmesini emrettiği şeylere saygı gösterirse bu Rabbi katında onun için hayırlı olur. Ve yine Hicr suresi 88. ayette وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ, müminlere kol, kanat ger ayeti kerimeleri vardır. Ve dördüncü olarak da Ahzab suresi 58. ayete bakalım. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُب۪ينًا. Mümin erkekleri ve mümin kadınları işlemedikleri bir günah yüzünden incitenler de bir iftirayı ve apaçık bir günahı yüklenmişlerdir. Ve diğer bu ayetleri okuduktan sonra Ebu Mesud el-Ensari ve el-Bedri radıyallahu anhu ve Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen hadisleri de bu konuyla alakalı olarak inceleyeceğiz inşallah. 17. hadisi şerifimiz aynı zamanda ve an Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne min iclalillahi teala ikrame zişşeybetil muslim ve hamilil Kur'ani gayril gâli fih vel cafi anhu ve ikrame zis sultanil muqsit. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu'nun rivayet edildiğine göre, Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu üç şey Allah Teala'ya duyulan saygıdan kaynaklanır. Saçı sakalı ağarmış Müslümana hürmet etmek, Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun okuyan, ahkamıyla amel eden Kur'an hafızına ikramda bulunmak, adaletli devlet başkanına saygı göstermek. Evet arkadaşlar, bu hadisi şerifi üzerinde biraz duralım. İnne min iclalillahi teala demek, yani Allah Azze ve Celle'nin iclali, Allah Teala'ya duyulan saygı, bakın nasıl anlatılmış bu hadisi şerifte. Min inne, muhakkak ki min iclalillahi teala, Allah Teala'yı yani iclal, yüceltmek, yükseltmek, saygı duymak isteyenler üç şeyi yapsınlar. Birinci sırada ikrame zişşeybetil müslim geliyor. Müslüman olan ve saçı sakalı ağarmış, yaşlı olan bir Müslümana hürmet göstermek, ona ikramda bulunmak, hürmet ve saygı göstererek. İkinci sırayı burada ve hamilil Kur'ani gayril gali fihi manası, saçı sakalı ağarmış Müslümandan, o yaşlıdan sonra gelen Kur'an-ı Kerim'i usulüne uygun ezberlemiş, okumuş, kalbini doldurmuş, ahkamıyla amel etmiş Kur'an hafızı yer almış. Evet, çok önemli. Vel cafi anhu, ve o Müslüman ki ona ahkamıyla amel etmiş, usulüne göre okumuş, ona ikramda bulunmak. Ve ikrame zis sultanil muqsit, adaletli devlet başkanına da saygı göstermek Allah'ın yani olan, Allah'a olan duyulan saygıdan kaynaklanır. Kur'an-ı Kerim hafızları saygıya değer kimselerdir. Kur'an-ı Kerim hafızları nasıl olmalıdır? Kur'an'ı usulüne uygun okuyan, ahkamıyla amel eden kimselerden bahsediyoruz. Bunlardır gerçek hafızlar, saygıya değer kimselerdir. Onların bu saygıyı hak etmeleri için Kur'an-ı Kerim'i manasını da düşünerek usulüne göre okumaları, onun hükümlerine göre yaşamaları ve Allah'ın kitabını ihmal etmeyip onunla meşgul olmaları gerekir. Hafızlık yaptıktan sonra onu da unutanlar büyük bir kayıpta ve ziyandadır. 18. hadisimize bakalım. Ve an Ayşe radıyallahu anha kâlet, emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nunzilen nâse menazilehum. Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize insanlara seviyelerine göre davranmamızı emretti. Bu hadisi şerif neden acaba buraya konulmuştur diyebilirsiniz. Burada insanlara toplumdaki yerlerine göre davranmanın gerekli olduğu ve beşeri ilişkilerimizde ise alimle cahili, devlet başkanıyla sade bir vatandaşı tutmanın haksızlık olacağını ve bunun da ayrımcılıkla bir ilgisinin olmayacağını bize bu hadisi şerif bildiriyor.
19. hadisimize bakalım. Ve an Cabir ibn Abdillahi radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yecma'u beyne'r raculeyni min katla Uhud thumme yekul eyyuhuma ekseru ahzen lil Kur'an fe izâ uşira ila ahadihima kaddemahu fil lahdi. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Uhud gazvesinde şehit düşenleri her mezara iki kişi konacak şekilde toplattı ve sonra bunların hangisi daha çok Kur'an bilirdi diye sordu. Şehitlerden hangisi gösterilirse onu kıbleden yana koydu. Evet, Uhud gazvesinde 70 Müslüman şehit düşmüştü. Şehitlerden her biri ayrı kabre, şehitlerden her birinin ayrı ayrı kabirlere defnedilme imkanı olmamıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları defnederken Kur'an-ı Kerim'i bilme durumlarını dikkate aldı. Hangisinin ezberinde daha çok Kur'an varsa, bakın altını çiziyoruz, ezberinde diyoruz. İşte bu hadisi şerifler bizi Kur'an ezberlemeye mutlaka teşvik edecektir. Hangisinin ezberinde daha çok Kur'an var diye sorardı. Kabre önce onu indirmelerini ve kıbleden yana koymalarını emrederdi. Böylece Kur'an-ı Kerim bilgisine sahip olanlara dünyada da ahiret işlerinde de öncelik tanınması gerektiğini bize gösterirdi. 20. hadisimizde de ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah azze ve celle kal men ezali veliyen fekad âzentuhu bil harbi. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Teala şöyle buyurdu. Kim bana kulluk eden bir dostuma eziyet ederse ben ona karşı harp, savaş ilan ederim. Bu hadisi şerifte de yine önceki hadisimizde olduğu gibi Buhari kaynaklıdır. Hadisi şerifin devamında Allah Azze ve Celle bir kulun farz ibadetlerin yanında yapacağı nafile ibadetlerle kendisinin muhabbetini kazanacağını, o zaman da Allah Azze ve Celle'nin onu kötülüklerden ve kötülerden ve kötülüklerden koruyacağını, ayrıca ona her istediğini vereceğini müjdeliyor. Kur'an-ı Kerim'i kendisine rehber edinen, hayatını ona göre düzenleyen kimsenin Allah'ın dostu olduğunda da hiç şüphemiz yoktur.
21. hadisi şerifimizde de ve sebete fi sahihayni anhu sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal men salla subha fehuve fi zimmetillah fela yatlu bennekumullahu bi şeyin min zimmetih. Evet, bu hadisi şerif gerçekten çok müthiş bir hadis-i şerif. Özellikle de bizi dinleyen bu hadisi şerifi dinlemesini vesile olacağımız erkek kardeşlerimize çok büyük bir müjdedir bu hadisi şerif. Çünkü onlar cemaatle namaz kılmalıdırlar ve cemaatle sabah namazını kılanlara ne büyük bir müjde vardır. Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'deki bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Allahu Ekber. Gerçekten çok müthiş bir şey. Allah Teala'nın zimmetinde, Allah Teala'nın himayesinde olmanın şartı sabah namazını cemaatle kılmalarıdır. Dikkat edin, Allah kendi himayesine aldığı bir konuda sizi sorguya çekmesin. Sabah namazını Allah rızası için kılan Müslüman Allah'ın himayesine girer. Tabii ki biz kadınlar kendi evimizde kıldığımız için biz de aynı şekilde bu hadis-i şerifte müjdeleniyoruz. Ama erkeklerin de bu müjdeye nail olabilmesi için sabah namazını cemaatle camide kılmaları şartı vardır. Bir başka hadis-i şerif de bunu teyit ediyor. O halde kainatın Rabbi onu hem dünyada hem ahirette korur. Allah Teala himayesine aldığı kuluna zarar vermeye kalkan kimseden de hesap sorar. Bu sebeple sabah namazının özellikle cemaatle kılanların gönüllerini kırılmamalı, onların incitilmemeli. Sabah namazına devam eden, camiye devam eden, sabah namazını kılma noktasında çok titiz olan insanlara zarar verilmemeli. Onları eleştirip onları dilimizle eziyet etmemeliyiz o tür Müslümanlara. Ve bizleri de inşallah Rabbil Alemin ailemizi, erkeklerimizi, çocuklarımızı, oğullarımızı sürekli sabah namazını cemaatle kılanlardan eylesin. Sabah namazını bu müjdeye nail eylesin diyelim. İki büyük İmam Ebu Hanife ve İmam Şafii, Allah onlara rahmet eylesin, şöyle demişlerdir. Şayet alimler Allah'ın dostu yani velisi değilse Allah'ın dostu haşa yok demektir. Yani ünlü hadis hafızı ve tarihçi Ebu'l Kasım İbni Asakir, Allah ona rahmet eylesin, şöyle diyor. Kardeşim, Allah razı olduğu işleri yapmaya beni de seni de muvaffak kılsın ve bizi kendisinden korkan, ona karşı gelmekten hakkıyla sakınan kullarından eylesin. Şu gerçeği bil ki alimlerin etleri zehirlidir.
Alimlere hakaret edip onları küçük düşürmeye çalışanları Allah Teala'nın rezil ve rüsva ettiği, onlara dil uzatanların ölmeden önce kalplerini öldürdüğü de bilinen bir gerçektir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur: Peygamberin emrine aykırı hareket edenler başlarına bir bela gelmesinden veya elem verici bir azaba uğramaktan sakınsınlar. Bu da Nur suresi 63. ayettir. Ebu'l Kasım İbni Asakir yani denince aklımıza onun 70 cilt halinde yayınlanan Tarihu Medineti Dımeşk adlı eseri gelmektedir. İbn Asakir hadis öğrenmek için birçok ilim merkezini dolaşmış, 1300 erkek ve 80 hanımdan hadis öğrenmiş ve onlardan farklı hadis kitapları okumuştur. Hadis sahasında geniş bilgisiyle, zühd ve takvasıyla tanınan bir alimdir İbn Asakir. Sünni alimlerin İslam itikadını savunmada önemli hizmetleri bulunduğunu dile getirmiştir ve 100'e yakın da eser kaleme almıştır. Ebu Kasım İbni Asakir, Allah kendisine rahmet eylesin. Demek ki burada alimlere hakaret edenlerin, onların etleri zehirlidir derken hakaret etme onlara, onları küçük düşürmeye çalışma. Eğer böyle bir şey yaparsan Allah Teala seni dünyada rezil ve rüsvay eder ve onlara dil uzatanları önce dünyada rezil eder, ahirette de cezalarını verir diyerek böyle bu şekilde Kur'an'ın ehli olan, Kur'an'a, sünnete, İslam'a hizmet etmiş olan müminlere saygı duyulması gerektiğini, onlara eziyet edilip onlara küçük düşürücü, onlara hakaretvari şeylerin söylenilmesinin çok yanlış olacağını dile getiriyor. Bu ayetler ve hadislerle de biz bunu anlamış oluyoruz diyoruz. Allah Azze ve Celle şu an günümüzde olduğu gibi bu şekilde hocalarla, işte namaz kılanlarla, namaza devam eden cemaatle alay edenlere hidayetler nasip eylesin. Onlara hakiki hidayeti ulaştırsın. Böyle dua edelim. Eğer bu şekilde hidayet edilmeyecekler zümresindenlerse Allah Azze ve Celle bu tür şerli kötü insanlardan bizleri ve bütün inananları ve bütün alimlerimizi, İslam'a hizmet eden herkesi korusun diyelim ve inşallah bizler hiçbir alime ya da Müslümana, Kur'an'ı ezberlemiş olanlara, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olanlara, sünnete ihya etmek için uğraşanlara eziyet etmeden, onları üzmeden, onlara en güzel bir şekilde saygı gösterip mükafata ve müjdeye nail olan kullardan olalım diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.